Merhaba arkadaşlar, değerli Element Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Bugün gümüşlerimizi artık tamamen bitirdik. Gümüş kaplamalarımızı ve gümüş dillerimizi tamamen çıkardık arkadaşlar. Bu ay için son gümüş videosu. Ee, malzeme biriktikçe büyük bir parti yapıp öyle çıkarmayı düşünüyorum. Artık gümüş için de çok fazla video çekmeye başladık. Tabii en değerli elementlerden biri olduğu için önemi ona veriyoruz. Şimdi son gümüşlerimizi çıkardık arkadaşlar. Bakın burada da dillerimizin hurda halleri. Bu tarafa pirinçlerini attım arkadaşlar. Bu tarafta ise bakırları var. Şimdilik son gümüşümüzü de çıkardık. Ve şalama setimizi de kapatacağız arkadaşlar. Ve yaklaşık olarak bir on beş yirmi gün dokunmayacağız artık. Evet, yine güzel gümüşler çıkardık. Çok güzel gümüşler. Geçen de yaklaşık altı yüz gram, altı yüz kusur gram çıkarmıştık. Ve bu ayki toplam ne kadar gümüş çıkardığımızı şimdi ölçelim. Bu geçen partte çıkardığımız gümüşler. Açalım bakalım. Değerli yardımcım olmadığı için tek başıma video çekiyorum. Evet. Bu ayki çıkardığımız gümüşler gerçekten efsane. Sanırsam bir kilo geçti veya bir kilo civarları. bir buçuk kilo düşünmüştük ama maalesef o kadar çıkaramadık. Şimdi ölçümünü yapalım. Şu anda tek elle bunu tartımıza koyamayacağım. O yüzden kısa bir bekleteceğim sizi. Videoyu bir eklemeye alıyorum. Evet. bin on yedi gram, yani bir kilodan biraz fazla gümüş yaptık. Allah bereket versin bu ayki. Şu anda her zaman anlatıyorum. Şu anda ham bir gümüş. Yani ortalaması altı yüz ayar civarlarında ya da beş yüz ayar civarları. Yanıltmak istemiyorum sizi. Ama şu şekilde bile gramaj fiyatı on bir on iki lira arasında geziyor. Yani şu şekilde hiçbir ramathaneye sokmadan, kimyasal işleme tabi tutmadan yaklaşık olarak on iki bin T L para kazandık bu ay. Artık gümüş için de e, çok fazla video çektik. O yüzden artık sıra altına geldi. Altın çıkaracağız. Onlarla ilgili videolarımız gelecek. Gördüğünüz gibi karşıda hazır şu anda kadraja girmişken göstereyim. B G E kartlardan.
RAM'lerden, işlemcilerden, soket uçlarından bunlardan altın çıkaracağız. Onlarla ilgili videolarımız olacak. Takipte kalırsanız, kanalımıza abone olursanız bunlarla ilgili bildirimler de alacaksınız. Bu ay için gümüşle olan son videomuzda çekmiş bulunmaktayız. bin on dört gram gümüş yaptık ve kesemize on iki bin T L civarında <clears throat> parayı kattık arkadaşlar. Sizler de bu şekilde kontaktör, şartel bunlardan gümüş çıkartabilirsiniz. Bunları anlattım defalarca kanalımda, videolarımda. Sizler de arkadaşlar çöp denilen kontaktörlerden bu şekilde gümüş çıkarabilirsiniz. Bunun evde çıkarılmaması için hiçbir sebep yok. Her şey basit işlemler, çok basit işlemler. Bu şekilde siz de gümüş biriktirerek satabilirsiniz. Dostlar, arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar şu anda YouTube'a takıldığımız tek bir konu var şu an için. İzlenim süresi. Lütfen videoları ileri sardırmadan izlerseniz seviniriz. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız da sevindirirsiniz. Şimdilik hepinize Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.